Merhaba sevgili kardeşlerim. Tekrar e, hafta başında bu hafta e, te, Luka'nın son bölümünü bugün okuyacağız. E, size iyi haftalar diliyorum. E, Luka'nın son bölümünde geldik ve sonra Luka'nın devamı gibi olan e, Elçilerin İşleri kitabıyla devam edeceğiz. Luka'nın son sonuncu bölüm, yirmi dördüncü bölüm. E, ama ondan önce İsa'nın yirmi üçüncü bölümde İsa'nın e, ölümü ve çarmıha gerilmesi, ölümü ve e, gömülmesiyle e, sona ermişti. Ve bugün İsa'nın görkemli bir şekilde dirilişi bölümünü okuyacağız. Arimatyalı Yusuf, Pilatus'a gidip İsa'nın cesedini istedi. Cesedi çarmıhtan indirip keten beze sardı. Hiç kimsenin konulmadığı kayaya oyulmuş bir mezara yatırdı. Hazırlık günüydü ve Şabat günü başlamak üzereydi. İsa ile birlikte Celile'den gelen kadınlar da Yusuf'un ardından giderek mezarı ve İsa'nın cesedinin oraya nasıl konulduğunu gördüler. Evlerine dönerek baharat ve güzel kokulu yağlar hazırladılar. Ama Şabat günü Tanrı'nın buyruğu uyarınca dinlendiler. Kadınlar haftanın ilk günü sabah çok erkenden hazırlamış oldukları baharatı alıp mezara gittiler. Taşı mezarın girişinden yuvarlanmış buldular. Ama içeri girince Rab İsa'nın cesedini bulamadılar. Onlar bu durum karşısında şaşırıp kalmışken şimşek gibi parıldayan giysilere bürünmüş iki kişi yanlarında belirdi. Korkuya kapılan kadınlar başlarını yere eğdiler. Adamlar ise onlara, diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz dediler. O burada yok, dirildi. Daha Celile'deyken size söylediğini anımsayın. İnsanoğlunun günahlı insanların eline verilmesi, çarmıha gerilmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini bildirmişti. Evet, kaç kere söyledi İsa değil mi öğrencilerine? Birçok kişiye söyledi. İnsanoğlunun günahlı insanların eline verilmesi, çarmıha gerilmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini bildirmişti. Ve bu olay gerçekleşti.
O zaman kadınlar İsa'nın sözlerini anımsadılar. Ancak o zaman anımsadılar. Mezardan dönüp bütün bunları on birlere ve ötekilerin hepsine bildirdiler. Bunları elçilere anlatanlar Mecdelli Meryem, Yohanna, Yakup'un annesi Meryem ve bunlarla birlikte bulunan öbür kadınlardı. Ne var ki bu sözler elçilere saçma geldi ve kadınlara inanmadılar. Onlara, onlar da inanmadılar. Çünkü İsa ölmüştü. Çok değer verdikleri kişi ölmüştü. Ama o çok verdikleri o kişi onlara defalarca söyledi. İnsanoğlunun günahlı insanların eline verilmesi, çarmıha gerilmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini bildirmişti. Ama demek ki İsa'nın sözlerini tam can kulağıyla dinlememişler veyahut da pek inanmamışlar. Belki de öyle geçtiler. Belki e, İsa onlara e, belki denemek için söyledi. Ama bu olaylar gerçekleştikten sonra bile hala inanmakta zorlandılar, İnanmadılar. Yine de Petrus kalkıp mezara koştu. Acaba gerçek olabilir mi? Yine de içinde şüphe var. Eğilip içeri baktığında keten bezlerden başka bir şey göremedi. Olay karşısında şaşkına dönmüş bir halde oradan uzaklaştı. Aynı gün öğrencilerden ikisi Yeruşalim'den altmış ok atımı uzakta bulunan ve Emmaus denilen bir köye gitmekteydiler. Bütün bu olup bitenleri kendi aralarında konuşuyorlardı. Bunları konuşup tartışırlarken İsa yanlarına geldi ve onlarla birlikte yürümeye başladı. Ama onların gözleri onu tanıma gücünden yoksun bırakılmıştı. İsa, yolda birbirinizle ne tartışıp duruyorsunuz dedi. Üzgün bir halde oldukları yerde durdular. Bunlardan adı Kleopas olan ona, Yeruşalim'de bulunup da bugünlerde orada olup bitenleri bilmeyen tek yabancı sen misin diye karşılık verdi. İsa onlara, hangi olup bitenleri dedi. Ona, Nasıralı İsa ile ilgili olayları dediler. O adam Tanrı'nın ve bütün halkın önünde gerek söz gerek eylemde güçlü bir peygamberdi. Başkâhinlerle yöneticilerimiz onu ölüm cezasına çarptırmak için valiye teslim ederek çarmıha gerdirdiler. Oysa biz onun İsrail'i kurtaracak kişi olduğunu ummuştuk. Evet, söyledikleri ve yaptıkları bu kişi olduğunu gösteriyordu. Ama şimdi öldü. Umutsuz bir durumdalar.
Ama İsa öleceğini bildirmişti. Ama defalarca da üçüncü gün dirileceğini de bildirmişti. Öldü, hayal kırıklıkları yaşıyorlar. Umut yok. Oysa dirileceğini de inansalar, öleceği, öleceği gerçekleşti. Ama dirileceği, dirilişi gerçekleşmedi. Gerçekleştikten sonra inanacaklar. Oysa güçlü bir peygamberdi dediler. Biz onun Mesih olduğuna inanmıştık dediler. Ama gerçekleşmemiş sözlere de keşke inanabilseler. Bir olay gerçekleştikten sonra inanmak kolay. Gerçekleşmeden gerçek olduğunu bildiğiniz şeylerin, gerçek olduğunu bildiğiniz şeylere de inanmak gerçek olarak e, gereken şeydir aslında. İsa defalarca söyledi. Evet, başkâhinleri, başkâhinlerle yöneticilerimiz onu ölüm cezasına çarptırmak için valiye teslim ederek çarmıha gerdirdiler. Oysa biz onun İsrail'i kurtaracak kişi olduğunu ummuştuk. Dahası var. Bu olaylar olalı üç gün oldu ve aramızda bazı kadınlar bizi şaşkına çevirdiler. Bu sabah erkenden mezara gittiklerinde onun cesedini bulamamışlar. Sonra geldiler, bir görümde İsa'nın yaşamakta olduğunu bildiren melekler gördüklerini söylediler. Bizimle birlikte olanlardan bazıları mezara gitmiş ve durumu tam kadınların anlatmış olduğu gibi bulmuşlar. Ama onu görememişler. İsa onlara, size akılsızlar, peygamberlerin bütün söylediklerine inanmakta ağır davranan kişiler. Mesih'in bu acıları çekmesi ve yüceliğine kavuşması gerekli değil miydi? Dedi. Sonra Musa'nın ve bütün peygamberlerin yazılarından başlayarak kutsal yazıların hepsinde kendisiyle ilgili olanları onlara açıkladı. Musa'nın ve bütün peygamberlerin yazılarından başlayarak kutsal yazıların hepsinde kendisiyle ilgili olanları onlara açıkladı. Bu söz, bu söz nedir biliyor musunuz? Bu söz Tanrı'nın bütün peygamberlerinin ilan ettiği tek şey Mesih gelecek ve sizi kurtaracak, sizi kutsallaştıracak, sizi meshedecek ve kutsal Tanrı'nın önüne çıkaracak. Birçok peygamber bu konuda yazdı. Ama onlar nasıl inanmakta zorlandılar? Mesih geldi, Mesih de söyledi, yine de inanmakta zorlandılar. Yine de inanamadılar. İnanmak bu kadar mı zor?
Birçok yalana kolayca inanabiliyoruz ama gerçeklere inanmak neden bu kadar zor? Yüreklerimiz açılsın, gözlerimiz açılsın, kulaklarımız açılsın. Bütün peygamberler İsa'nın Mesih olarak geleceğini ve kurtaracağını, nasıl geleceğini, nasıl yaşayacağını, neler yaptığını, neler yapacağını ve sonunda öleceğini ve üçüncü gün dirileceğini defalarca söylediler. Ama yine de insanlar inanmıyorlar. Tanrı'ya inanmak bu kadar mı zor? Gitmekte oldukları köye yaklaştıkları sırada İsa yoluna devam edecekmiş gibi davrandı. Ama onlar bizimle kal, neredeyse akşam olacak, gün batmak üzere diyerek onu zorladılar. Böylece İsa onlarla birlikte kalmak üzere içeri girdi. Onlarla sofrada otururken İsa ekmek aldı, şükretti ve ekmeği bölüp onlara verdi. O zaman onların gözleri açıldı ve kendisini tanıdılar. İsa ise gözlerinin önünden kayboldu. Onlar birbirlerine yolda kendisi bizimle konuşurken ve kutsal yazıları bize açıklarken yüreklerimiz nasıl da sevinçle çarpıyordu değil mi? Dediler. Kalkıp hemen Yeruşalim'e döndüler. On birleri ve onlarla birlikte olanları toplanmış buldular. Bunlar Rab gerçekten dirildi. Simon'a, Simon'a görünmüş diyorlardı. Kendileri de yolda olup bitenleri ve ekmeği böldüğü zaman İsa'yı nasıl tanıdıklarını anlattılar. Evet, Rab gerçekten dirildi. Bunları anlatırken İsa gelip aralarında durdular. Onlara İsa onlara size esenlik olsun dedi. Ürktüler. Bir hayalet gördüklerini sanarak korkuya kapıldılar. İsa onlara neden telaşlanıyorsunuz? Neden kuşkular doğuyor içinizde dedi. Ellerime, ayaklarıma bakın. İşte benim. Dokunun da görün. Hayaletin eti kemiği olmaz. Ama görüyorsunuz benim var. Bunu söyledikten sonra onlara ellerini ve ayaklarını gösterdi. Sevinçten hala inanamayan şaşkınlık içindeki öğrencilerine sizde yiyecek bir şey var mı diye sordu. Kendisine bir parça kızarmış balık verdiler. İsa onu alıp gözlerinin önünde yedi. Evet, İsa dirildi.
Eti kemiği olarak dirildi. Bir hayalet değil, bir ruh değil. Bir ruh görmüyorlar, bir hayalet görmüyorlar. Gerçek, dokunabildikleri ve yemek yiyebildikleri bir kişi. Yemek yiyen bir kişi. Balık yedi, ekmek yedi. Birlikte. Sonra onlara şöyle dedi. Daha sizlerle birlikteyken Musa, e, Musa'nın yasasında, peygamberlerin yazılarında ve mezmurlarda benimle ilgili yazılmış olanların tümünün gerçekleşmesi gerekir, gerektir demiştim. Evet. Ne diyor? Musa'nın yasasında, yani Tanrı'nın kutsal kitabının ilk beş bölümü, ilk beş kitabı. Sonra diğer peygamberlerin yazılarında ve Zebur diye e, bu ülkede Zebur olarak bilinen mezmurlarda defalarca İsa hakkında yazılanları, İsa'dan yedi yüz sene, beş yüz sene, bin sene, bin beş yüz sene önce yaşamış peygamberlerin sözleri gerçek olarak bildirilmişti zaten bu olaylar. Ve aynı zamanda İsa dirildi, öldü, dirildi ve birçok kişiye de göründü. Bundan sonra kutsal yazıları anlayabilmeleri için zihinlerini açtı. Evet, bugün <clears throat> bugün sizlerin de zihinlerini açmasını diliyorum. Tanrı'nın sözlerini anlayabilmeniz, o gerçeklere varabilmeniz için Tanrı sizlerin de zihinlerinizi açsın, yüreklerinizi açsın. Ki o gerçeği görebilirsiniz. O gerçeği anlayabilirsiniz. Onlara dedi ki, şöyle yazılmıştır. Mesih acı çekecek ve üçüncü gün ölümden dirilecek. Evet, şöyle yazılmıştır. Şimdi ben size şöyle söyledim değil, şöyle yazılmıştır defalarca. Mesih acı çekecek ve üçüncü gün ölümden dirilecek. Günahların bağışlanması için tövbe çağrısı da Yeruşalim'den başlayarak bütün uluslara onun adıyla duyurulacak. Sizler bu olayların tanıklarısınız. Ben de babamın vaat ettiğini size göndereceğim ama siz yücelerden gelecek güçle kuşanıncaya dek kentte kalın. İsa onları kentin dışına Beytanya'nın yakınlarına kadar götürdü. Ellerini kaldırarak onları kutsadı ve onları kutsarken yanlarından ayrıldı, göğe alındı. Öğrencileri ona tapındılar ve büyük sevinç içinde Yeruşalim'e döndüler. Sürekli tapınakta bulunuyor, Tanrı'yı övüyorlardı.
Evet, şöyle yazılmıştır. Mesih acı çekecek ve üçüncü gün ölümden dirilecek, günahların bağışlanması için tövbe çağrısı da Yeruşalim'den başlayarak bütün uluslara onun adıyla duyurulacak ve sizler bu olayların tanıklarısınız. Evet, Yeruşalim'den başladı, bütün uluslara tövbe çağrısı duyuruldu. Ve bugün sizin kulaklarınızda duysun. Tövbe edin ve İsa'yı Mesih olarak yüreklerinize alın, hayatınıza alın. Bugün Rab onları orada ellerini kaldırarak nasıl kutsadıysa bugün sizleri de aynı şekilde kutsasın. Yürekleriniz açılsın, gözleriniz açılsın, kulaklarınız açılsın. Defalarca bildirilen bu söz, bu gerçekleşen bu söz sizin hayatınızda da gerçekleşsin. O zaman bir e, o yaşıyor, o yaşıyor diye bir ilahi var. Onu çalalım, onunla kapatalım ve Rab İsa sizleri kutsasın.
O yaşıyor, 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 o yaşıyor. Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. O seviyor, o seviyor, o seviyor,
O seviyor, sizleri seviyor.
o seviyor, o seviyor, o seviyor, o seviyor. Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. O geliyor,
Evet, o geliyor. O gelecek.
o geliyor, o geliyor, o geliyor, o geliyor,
Peygamberlerin yaz- yazıları nasıl gerçekleştiyse gelecekte olanlar da gerçekleşecek. İsa ikinci defa gelecek.
yaşam sağlar. Rab İsa özgür kılar, sonsuz
Elinizi uzatın, size özgür kılsın.
Maranata, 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 Maranata.
Maranata, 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 Maranata. Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. Haleluya, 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 haleluya. Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Ellerini kaldırdı, onları kutsadı. Bugün, şimdi elleri sizin üzerinizde olsun ve sizi kutsasın. Rab İsa sizi özgür kılsın. Rab İsa size mutluluk versin. Rab İsa size yaşam versin. Hayatınızda yücelsin. Amin.